Burçların parayla ilişkisini, ev, eşya ve ofis dekorasyonunda ne yaparsak parayı kendimize çekeriz. Anlatmamı ister misiniz? Su berekettir arkadaşlar. Akvaryumun dışında evinizin ve ofisinizin önünde su manzarası olması, küçük bir çeşme, havuz, yüzme havuzu veya yapma şelale aracılığıyla suyun maddi imkanlarından yararlanabilirsiniz. Feng Shui yöntemleri içerisinde çok çarpıcı olan konular var. Bunlardan birkaç tanesini size heyecanlanarak anlatmak istiyorum açıkçası. Öyleyse hadi bakalım başlayayım. Merhaba sevgili dostlarım, ben Özlem Recep. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlere çok ama çok özel bir konu hazırladım. Burçların parayla ilişkisini, ev, eşya ve ofis dekorasyonunda ne yaparsak parayı kendimize çekeriz. Anlatmamı ister misiniz? Evet, hazırsanız önce burçlar hangi sektörden para kazanır? Bu konuyla başlayalım. Hangi sektörden para kazanacaklarını anlatayım. Daha sonra evinizde, ofisinizde para enerjisini kendinize nasıl çekeceğinizle alakalı benim de kendime uyguladığım muhteşem taktikler neler, hepsini anlatayım. Evet, şimdi ateşli ve maceracı, girişken koç burçlarıyla birlikte başlayalım. Sizler genellikle düşünmeden karar vermeye meyilli olduğunuz için yatırım konusunda da düşünmeden adım atmaya özen göstermelisiniz koçlar. Koçlar, hobilerinizden güzel paralar kazanabilirsiniz. Örneğin evde örgü örüyorsunuz, sabun yapıyorsunuz, mum yapıyorsunuz ya da mis gibi ev reçelleriniz var ve namınızı duymayan yok. Çevreniz tarafından çok beğeniliyor yaptıklarınız ama bunu bir türlü girişimcilikte taçlandıramıyorsunuz. Girişimciliği öğrenin. Girişimcilikle birlikte iş yeri açarak para kazanabilirsiniz. Ayrıca et ve et ürünleri markaları, savaş ve avcılık ürünleri, diş malzemeleri ve ameliyatlarda kullanılan ürünlerle yapacağınız yatırımlar da size kar elde ettirebilir. Peki boğalar, paranın, sanatın ve aşkın burcu boğa burçları, sizler yatırım konusunda aslında oldukça şanslısınız. Bereketlisiniz. Kimsenin karşısına çıkmayan fırsatlar sizlerin karşısına bir kere çıkabilir ve bu konularla alakalı finansal durumunuzu arttırabilirsiniz. Toprak, emlak, gayrimenkul, iç mimari yatırımları sizler için uygunken bir kısmınız moda, güzellik ve gıda sektörü ve restoran işletmeciliğinden kazandığı gelirleri veya atılımlardan yapacağı güzel paralar kazanabilirmiş gibi görünüyor. İkizler Burcu ise merakın, iletişimin, yazmanın ve mizahın burcu İkizler yatırım konusunda medya, televizyonculuk ve telekomünikasyon hisse senetleriyle internet sitelerindeki etkinleştirdiğiniz bir mağaza ağı ve satış ve pazarlama alanlarında da başarılı olabilirler ve güzel gelirler kazanabilir ikizler burçları. Peki ya yengeçler? Doğadaki tüm canlılara karşı anneliğin ve babalığın koruyucusu olan yengeçler, sizler yatırım konusunda anaokulu işletmeciliği, deniz ürünleri ve restoran işletmeciliği, deniz avcılığı aletleri ticaretinden de fazlaca kar elde edebilirsiniz. Denizcilik şirketleri ve hisse senetleri, gayrimenkul ve emlak yatırımları size uzun vadede kar elde ettirebilir. Müze ve sanat galericiliği işlerine de atılım yapabilir misiniz gibi görünüyor. Peki aslanlar, ışıltıları ve güzelliğiyle göz kamaştıran sahnenin starları, şirket sahipleri ve yöneticileri aslan burçları, sizler yatırım konusunda medya, şov ve reklamcılık işleri, sinemacılık ve spor dünyasını ilgilendiren şirketler ve hisse senetleri ile altın alım satımları sizlere kar elde ettirebilir. Peki başaklar nasıl? Dürüst, temiz, titiz, geleneksel başak burçları için sizler yatırım konusunda sağlık, gıda, toprak, tarım, bilişim ve teknoloji ve eğitim alanındaki şirketler ve hisse senetleri sizlere uzun vadede kazandırır diyebilirim. Teraziler ise adaletin, diplomasinin ve güzelliğin burcu terazi burçları için sizler para ve yatırım konusunda oldukça şanslısınız. Başarılı olduğunuz moda, giyim firmaları, tasarım, ev tasarımları, güzellik şirketlerinden de karlar elde edebilirsiniz. Sanat galerileri işletebilir, emlak ve gayrimenkul yatırımlarınızı yapıp içini yenileyebileceğiniz eski eşyaları, eski ev eşyalarını tasarım yaparak daha fazla fiyata satabilir ve kiralayarak güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Peki akrepler neler yapıyor? Sezgileri oldukça kuvvetli, iyi dost, kötü düşman olan akrep burçları sizler yatırım ve para kazanma yöntemleri konusunda çalışkan ve pratik aldığınız kararlarla rakiplerinize fark katabilirsiniz. Fosil yakıtlar, petrol, kimya, savunma, sanayi ve ameliyat aletleri, cinsel ürünler ve ilaç şirketleri, maden firmaları, jeoloji ve hisse senetleri sizlere kar elde ettirebilir. Yaylar ise dışa dönük adalet, çevresine hakkaniyetli davranan, özgürlüğüne düşkün, yerinde duramayan yay burçları aslında yatırım yaparlarken yatırım konusunda turizm ve otel işletmeciliği, yazlık yerlerden ev satın alıp yabancılara kiralama, at çiftliği işletmeciliği, hayvan sağlığı ürünleri ve şirketleriyle olan hisse senetleri sizlere kar getiren işlerdir. Ayrıca paranızın belli bir miktarını euro satın alarak da bekletmeniz zaman içerisinde yurt dışını önemsediğiniz için size şans da getirebilir gibi görünüyor. Euro olarak kısıtlamayalım, yabancı para birimleri diyelim. Oğlaklar ise tepelere tırmanmayı seven oğlak burçları mineral ve mermer gibi madencilik firmaları, diş, protez ve saç ekim şirketleri, hisse senetleri size birazcık kazançlar sağlatabilir. Karlar elde edebilirsiniz. Uygun fiyatlara körpe yerlerdeki arazileri satın alıp geliştirip inşaatını yapıp 1'e 5 kazanabilirsiniz. Kovalarsa üst akıl, hümanist dahi ve çılgın kova burçları yatırım konusunda fark yaratan bir alanda. Uzay, bilim ve teknik firmaları, astronomi, uçak şirketleri ve hisse senetleri sizlere yatırım konusunda şans verirken yabancı para birimleri de size uzun vadede özellikle 2024 yılıyla birlikte karınıza kar elde ettirebilir. Aynı zamanda medya sektöründe de yeni atılımlar yapabilirsiniz. Balıklar ise 6. kuvvetleri oldukça yüksek olan balık burçları romantik olmalarıyla da bilinir. Kimya, eczacılık, denizcilik firmaları, deniz ürünleri satan şirketler ve tüm bunların hisse senetleri bereketlerine bereket katar balık burçlarının. Evet, burçları değerlendirdiğimize göre öyleyse evinizin ve iş yerinizin içinde küçük tüyolar size anlatmak istiyorum. Bakalım neler yaparsanız bereketi hakkaniyetli bir şekilde kendinize çekebilirsiniz. Mutlu, dürüst çalışmanın yanı sıra gökyüzünün etkileriyle birlikte evrensel yaşam enerjisi Çiğ'nin evimiz ve ofisimizin içerisinde rahat akmasıyla alakalı aslında eşyalarımızı doğru düzgün dekore edersek işte yaşamın devamını sağlar ve ilahi kaynaktan her birimize ganimetler de gelebilir. Sadece para değil, yaşam enerjimiz, sevincimiz, aşkımız, mutluluğumuz ve sağlığımız da artar. Maddi değerleri keyifle yaşama şansı elde ederiz. Çiğ ve evrensel yaşam enerjisini uzak doğulular oldukça ilgilenmişler ve araştırıp buldukları mucizevi yöntemlerin yanı sıra ismine de bunun Feng Shui demişler. Feng Shui yöntemleri içerisinde çok çarpıcı olan konular var. Bunlardan birkaç tanesini size heyecanlanarak anlatmak istiyorum açıkçası. Öyleyse hadi bakalım başlayayım. Çalışma masanıza oturduğunuzda masanızın sol çaprazına gelen zenginlik alanına kırmızı bir yuvarlak para bulunduran, içinde para bulundurduğunuz bozuk paralarınızı koyduğunuz kırmızı bir kutunuz olsun. Altını böyle kırmızı kurdaleler ya da fiyonklarla da bağlayabilir. Bu kutu metalse kırmızı bir eşyada barındırabilirsiniz üzerine koyabileceğiniz. Balıklar da aslında bereket sembolizması. Balıklar zenginlik anlamına geliyor. Akvaryum içinde su olduğu için zenginlik ve pozitif enerjiler yaratıyor. Balık havuzları ve akvaryumlar bakıma ihtiyaç duyarlar ve ihmal edilmemelidirler. Kirli bırakılırlarsa negatif enerji yayarlar ve maddi kazancın akması gerekirken bir anda durabilir. Eğer ki evin dışında bir yerde balık havuzu kuracaksanız en uygun yer bahçenin kuzeydoğu ve güneydoğu bölümleridir. Ön bahçede duran balık havuzu çok uğurludur. Evinizin içerisinde ise yemek odanızda veya çalışma odanızda kapıdan içeriye girdiğinizde düz bir şekilde karşınıza koyacağınız akvaryum sizi mutlu hissettirecektir. Akvaryumunuzun içine 8 adet sarı balık ve 1 adet siyah balık ekleyin ve akvaryuma her gözünüz iliştiğinde sessizce para ve bereketinin size aktığını zihninizden onaylayın. Su ve sarı renk parayı, 8 sayısı ise geleceği simgeler. 8 balık ve yakın gelecekte kazanılacak para anlamındadır. Siyah balık ise korunmayı simgeler. Eğer ki balıklarınızdan biri veya birkaçı ölürse ölmesi şanssızlık değildir. Bir şanssızlığın yolunun saptırılması anlamına gelir ve hemen yerine yenisi konulmalıdır balığın.
Su berekettir arkadaşlar. Akvaryumun dışında evinizin ve ofisinizin önünde su manzarası olması, küçük bir çeşme, havuz, yüzme havuzu veya yapma şelale aracılığıyla suyun maddi imkanlarından yararlanabilirsiniz. Doğal sular her zaman için daha uğurludur. Ama yapma bir su kaynağının bulunmasını ekleyecek olursak estetik olması, göze hoş görünmesi ve evle orantılı olması gerekmekte. Bunu sakın ha ihmal etmeyin. Ön bahçenize koyacağınız estetik bir çeşme bereket ve para enerjisinin size akmasını sağlayacaktır. Ancak çeşmenin düzenli olarak sakin bir şekilde aralıklı açılması esas bereket getiren çalışmalardan bir tanesidir. Açılmayan çeşmeler pek işe yaramazlar. Kuş banyolarına da değinmek istiyorum. Kuş banyoları içerisine su miktarı fazla olmadığı için iyi yerleştirilmiş bir kuş banyosu parayı çeker. Kuş banyosunun suyunun temiz tutulması gerekmekte. Kuş banyosu evin içinden görülüp zevkinin çıkartılabileceği bir yere konumlandırılmalıdır. Ayrıca mümkünse bahçenin merkezinde veya odağında olursa muazzam bir çiğ manzarası yayar ve para enerjisini kendine çeker. Saksı bitkileri de canlı yaşam enerjisi çiğyi içlerinde barındırır. Bitkilerden aldığınız aslında 3 metal bozuk parayı toprağın içine gömmeniz ya da bitkinin altına koymanız para enerjinizi arttırabilir. Bir konu daha bulunuyor. Zenginliği kendinize çekmek istiyorsanız yuvarlak yapraklı bitkilerden yararlanabilir ve bitkiler büyüdükçe zenginleşeceğinizin de aslında kanıtı şeklinde olacaktır. Yemek masanızı peki nasıl yapabilirsiniz? Yuvarlak masalar yine yemek enerjisi ve mutfağın bulunduğu her ortamda bereketinize bereket katacak bir alanda bulunursa eğer ki zenginliğinizi getirebilir. Evet, mutfakla alakalı bir konuya daha değinelim. Misafirlerinize ikram ettiğiniz yiyecekleri yansıtan, genellikle ocağın arkasına ayna bulundurmanız bereketinizi çoğaltır. Mutfak bölümünüzde tezgah üzerinde portakal, mandalina, tarçın kabukları, yeni bahar, şeker, tuz ve çay bulundurmanız tükettikçe eklemeniz bereketin daima var olduğunu simgeler. Her perşembe günü evinizin içerisinde ve ofisinizde kaynatacağınız yeni bahar bereketinize bereket katarken para enerjinizi ve işlerinizi arttıracak şekilde size bir enerji alanı sağlar. Bereketli olduğunu gösteren emojilerden bir tanesi de bunlardır. Evinizin ve ofisinizin lavabo ve banyosunun bulunduğu alanlar enerji çeken alanlardır. Bunlara biraz dikkat edeceğiz. Bunların dış kapılarına ayna asmanız enerjinin kaybolmasını engeller. Böylelikle bereket enerjinizin evinizin içerisinden dönüp dolaştığına şahit olursunuz. Bir de ışıklar çok önemli. Karanlık köşeleri pozitif bir alana çevirmek için ışığı yansıtan objeler, avizeler, kristaller ve aynalar kullanabilirsiniz. Kristaller arasında özellikle amatist ve kaplan gözü taşı bereketinizi arttırabilir. Sesler peki ne işe yarıyor? Sesler peki ne işe yarıyor? Bereket enerjiniz için oldukça gerekli. İçi boş bambu kamışlar, rüzgar çanları, özellikle yemek odanızın rüzgarın esmesiyle birlikte harekete geçecek olan bir noktasında bulunması, kamışların tatlı tatlı ses vermesi, evin ve ofisinizin içerisindeki çiğ enerjisinin bereketinin artmasını sağlayacaktır.
Para enerjisini çekmede renkler de önemli bu arada. Kırmızı her zaman şans getiren bir renk olarak kabul edilmiş. Evinizin ve ofisinizin içerisinde kırmızı keseler ve içerisinde lavanta, çubuk tarçınlar, yeni baharlar, portakal kabuklarını bulundurmanız enerjinizi, bereketinizi kat ve kat arttırır. Altın sarısı bereket, bolluk ve zenginliği simgeler. Yeşil ve özellikle ördekbaşı yeşili cesaret ve büyümeyi sembolize edecektir. Mor renk yaratıcılığı aslında simgelerken ofis ve cüzdan ve önemli eşyalarınızda, parayla alakalı olan eşyalarınızda mor ve yeşili mutlaka kullanın derim. En önemli unsur para kazanmanın bir araç olduğunu unutmadan yaptığınız işten keyif alarak, şarkı söyleyerek ve gülümseyerek yapmanız evrenin sonsuz kazanç kapılarının size açılmasına olanak sağlayacaktır. Evet, umarım bu taktikler işinize yarar. Bu tarz çarpıcı konuların devam etmesini istiyorsanız beni takibe alıp videoma beğeni koyup bildirimleri açıp kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin diyorum. Ve sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.